30 Kasım Pazar. Sa'd B. Muâz. Size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece yolunuzu şaşırmayacaksınız. Bunlar Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünnetidir. 37 yaşında vefat eden Sa'd, kısa ömrünün yalnızca son birkaç senesini Müslüman olarak geçirmesine karşın İslam'a büyük hizmetlerde bulunmuş, müminler için tam anlamıyla bir ensar kardeşi olmuştur. Kavmi içinde saygın bir konumdaydı. Sözü dinlenir, hatırı sayılır liderlerdendi. Birinci Akabe biatinden sonra Medine halkına İslam'ı öğretmek üzere gelen Mus'ab bin Umeyr'in davetiyle Müslüman olduğunda kavmini de bu güzel dine girmeye çağırmış ve onun telkinleriyle Abdüleşel oğullarından İslam'a girmeyen kalmamıştı. Ardından Mus'ab bin Umeyr'i evine alan Sa'd'ın evinden yayılan İslam nuru büyük bir hızla her yanı kaplamış, günden güne Medine, eski adıyla Yesrib şehri, münevver peygamber yurdu olmaya hazır hale gelmişti. Sa'd bin Muaz'ın varlığı inananları hep güçlendirmişti. Allah Resulü hayrın anahtarlarından biri olan bu aklı selim sahabiyle istişare etmeyi önemsemiştir. Hendek Savaşı'nda ağır yaralanan Sa'd kısa bir süre sonra vefat etmiştir.